Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Enes. Bu videomuzda halı sahada maç öncesi hangi ısınma ve germe hareketleri, egzersizleri yapılması gerektiği hakkındaki fikirlerimi bu videomuzda size aktarmaya çalışacağım. Evet, halı sahada maç öncesi neden ısınma ve germe hareketleri yapmamız gerekir? Birincisi sakatlıklar olmaması için. İkincisi daha yüksek performans gösterebiliriz halı sahada. Halı sahada ısınma ve germe hareketi yapılmadan çıkılan maçlarda birçok sakatlıklar meydana gelebilir. Bu sakatlıkların tabii birçok nedeni olabilir. Bunlardan bir tanesi maç öncesi ısınma ve germe hareketi yapılmaması. Bu etkenlerden bir tanesi. Biz de bu yüzden ısınma ve germe hareketleri yapacağız. Halı sahada ne tür sakatlıklar oluyor? Başlıca söylemek gerekirse kasık bölgesi çekmeler, yine baldır kısmında yine çekmeler. Bunun dışında diz ön çapraz bağları ve yine aşil tendonu incinmeleri başlıca görülen halı saha sakatlıklarıdır. Halı sahada maç öncesi 5 dakika ısınma hareketleri, 5 dakikada germe hareketleri yapılırsa ben bunun normal şehirde yaşayan bir vatandaş için yeterli olacağını düşünüyorum. Maç öncesi hareketi olarak. 5 dakika ısınma hareketi dedik. Peki bu ısınma hareketleri nasıl olacak? 5 dakika düz koşu, hafif tempo düz koşu şeklinde yapılırsa yeterli olacaktır. Germe hareketleri de yine 5 dakika kadar yapılsa yeterli olacaktır. Ben size 4 hareketi resimli ve videolu olarak göstereceğim. Germe egzersizi olarak ilk olarak uyluk ön kaslarının germe egzersizini göstereceğiz. Videodaki gibi ayak bileğimizi geriye doğru çekiyoruz. 10'a kadar sayıyoruz ve bırakıyoruz. Bu hareketi en az 10 defa tekrar ediyoruz. İkinci germe egzersizimiz arka uyluk grubu kaslarını germe egzersizi. Bunu klasik olarak öne doğru eğilerek de yapabiliriz veya videodaki gibi değişik bir şekilde de yapabiliriz. Öne doğru eğilip 10'a kadar sayıyoruz. Tekrar doğruluyoruz. Bu hareketi yine 10 defa tekrar ediyoruz. Diğer germe hareketimiz baldır germe egzersizi.
Bu videodaki sol baldır geriliyor bu pozisyonda. Sağ bacağımızla öne doğru eğiliyoruz. 10'a kadar sayıyoruz. Sol baldırın gerildiğini hissediyoruz. 10'a kadar sayıyoruz. Sonra gevşiyoruz. Hareketi 10 defa tekrar ediyoruz. Son germe hareketimiz uyluk yan iç kaslarını germe hareketi. Fotoğraftaki gibi sol bacağımızı yana doğru açıyoruz. Sağ tarafa doğru eğiliyoruz. Bu şekilde 10 saniye kadar 10'a kadar sayarak bekliyoruz. Sonra gevşiyoruz. 10 defa tekrar ediyoruz bu hareketi. Sonra aynı şeyi sağ bacak için yapıyoruz. Her hareketi sağ bacak için 10 tane yapıyorsak sol bacak için de yine 10 tane yapacağız. Evet.